Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem misafirler, hepiniz buraya toplanmamızın gayesini biliyorsunuz. Biz de arkadaşlarla ilahi ve marş okuyan arkadaşlarla beraber sizin bu hayırlı işinize katılmak üzere, yardımcı olmak üzere buraya kadar gelmiş bulunuyoruz. Milli Gençlik Vakfı adına burada sizler için işte sohbet yapmak, ilahi, marş, Kur'an-ı Kerim okumak, program icra etmek üzere geldik. Allah razı olsun, hoca efendiler de bize yardımcı oldular. Bize gerek bırakmadılar. Biz de yine de üzerimize düşen vazifeyi, kardeşlik vazifemizi yapalım düşüncesiyle birkaç kelime etmek istiyoruz. Birkaç kelam söylemek istiyoruz. Müsaade ederseniz. Vaktiniz müsaade ederse. Evet muhterem Müslümanlar. Burada biraz önce bahsettiğim gibi hayırlı bir iş üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Nedir o hayırlı işimiz? Allah'ın bütün Müslümanlara emrettiği nikah merasimini, düğün merasimini icra etmek üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Allah baştan söyleyelim, hayırlı ve uğurlu eylesin.
Beni tanıyor mu abi? Turan abi. Tanıyor mu?
Allah utandırmasın.
Burası Babacan.
Yok böyle mi? Ziyafet. Peki. Baştan beri bunu da affınıza sığınarak belirtmek istiyorum. Zaten baştan beri bizim buraya gelişimize kadar programda bir kopukluk vardı. Efendim, ben de burada programın düğün değil bir yemek merasimi olduğunu anladım. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin yani. Evet.
Hayır.
O zaman Allah, Cenab-ı Allah bu Müslümanların, kardeşlerimizin bu ziyafetlerini mübarek eylesin. Allah hayırlarını kabul etsin diyelim. Ben o zaman sohbetin konusunu değiştirmek zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Müslümanların kardeş oldukları konusu üzerinde durmak istiyorum.
Çetin gidiyor.
Evet muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Allah, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Hucurat Suresinde buyuruyor ki Estağfirullah, innemel mu'minune ihve. Bütün Müslümanlar, bütün inananlar kardeştir. İnananlar ancak kardeştir buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak. Bunu en güzel şekliyle her konuda olduğu gibi İslam kardeşliği konusunu da en güzel şekliyle sevgili Peygamber Efendimiz ve arkadaşları hayatlarında, yaşamlarında icra etmişler, uygulamışlar, yaşamışlar ve bize örnek sunmuşlar bu konuda. Hepinizin duyduğu, bildiği, hatırlayacağınız Ensarla Muhacir arasındaki kardeşlik, yaşanan kardeşlik değil mi? Hepiniz hatırlıyorsunuz. Dinlediğiniz sohbetlerden, vaazlardan, okuduğunuz kitaplardan Ensar